Son Osmanlı oyuncusundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir bilgi için karşınızdayım. Android telefonda e, ekran videosu şu an benim yaptığım gibi video nasıl çekilir? Onu sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Dilerseniz e, gerekli olan programı size göstereyim. E, Mobizen adlı bir program. Android'de Google Play'de ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Programı açalım. Ee, sizin de gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Ve tutanak ekran dediğiniz zaman arkadaşlar ekran videosu çekmeye başlıyorsunuz. Ee, kısa bir bilgi için karşınızdaydım. Böyle bilgilerle arkadaşlar tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.